Çekmeye başladı. Köpekten başlayalım.
Ters çevirseydik ya.
Doğru çevirebiliriz. Hemen şöyle tık yaptığımızda, şöyle yaptığımızda
Hmm.
tanıtım yapalım. Neredeyiz şimdi? Şeyde miyiz? İnan Bey'in misafiri olarak
Yurdaer Otel'in Safa Bahçesi'ndeyiz şu anda.
Emniyet Otel.
Akşamüstündeyiz. Emniyet Otel mi diyelim?
Aha.
Emniyet Otel'in bahçesindeyiz.
Emniyet Otel'in Haşim Restorantındayız.
Haşim Restorant'ın bahçesindeyiz.
Evet.
Evet.
Yeni Çağ Ekstrem neydi tam ismini hatırlıyor muyuz? Doğa sporları ve ekstrem,
Kaymakam Bey söylesin onu.
Zor olanı bana değil mi?
Evet. <laughs>
Bugün Yeniçağa Gölü Ekstrem ve Doğa Sporları etkinliğinin göl lafını kaldıralım dedik İnan Bey.
Göl lafını kaldır demiştiniz.
Evet, bugün Yeniçağa Kaymakamlığı Yeniçağa Ekstrem Su Sporları yok, su, su yok.
doğa ve ekstrem sporlar.
Ekstrem ve doğa sporlar. on üç on dört Haziran Yeni Çağ Ekstrem ve Doğa Sporları etkinlikleri.
Ekstrem ve doğa. Ekstrem ve doğa sporları etkinliklerini
Evet.
Süper.
organizasyon toplantısının final yemeğindeyiz.
Süper.
Evet.
<laughs> Mangalındayız.
Evet.
Etkinlikler kapsamında neler yapacağız Sayın Kaymakamım?
yirmi beş pirat ve benzeri sınıfta yelkenli Ankara, İstanbul, Marmaris ve Antalya'dan gelecek. Ee, havada motorlu uçan paraşütlerimiz olacak. Sualtı dalgıç ekibi gelecek. Kurtarma ekibi jet skileriyle güvenliği alacak. Zodyak botlar basın mensuplarını taşıyacak. Uluslararası fotoğraf sanatçısı Coşkun Aydın, İstanbul Anadolu Yakası Fotoğrafçılar Derneği ile birlikte ekibiyle gelecek. Offroadçular bütün aileleriyle birlikte gelip kamp kuracaklar. İzciler akşam kamp ateşi yakacaklar.
İzciler gelecek. Nerede izcilerimiz?
İnanılmaz bir iki gün olacak.
Kitesurf yapacağız.
Açıklama var demek ki.
Kitesurf olacak. Türkiye'nin dünya ikincisi Merve Ceylan burada olacak.
İkincisi Merve Ceylan.
Merve Ceylan, siz mi attınız Merve Ceylan'ın kimliğini, o kendisi mi attı?
Ben attım, ben attım, ben attım, ben attım, ben attım.
Ha, sizdiniz değil mi o? Evet. Ee, ve daha neler olacak biz de merak ediyoruz.
Konuşacağız inşallah rektörüm.
Her gün yeni insanlarla tanışıyoruz. Yeni fikirler doğuyor ve anında organizasyon haline getiriyoruz. Eminim çok güzel olacak ve bugünleri, belki bu videoları o açılışta belki izleyeceğiz.
Türkiye'de ilk defa olacak bildiğimiz kadarıyla. Şu ana kadar böyle bir organizasyon olmadı.
Türkiye'de bu çapta Mehmet Bey der ki, Mehmet Özçetin Bey koordinatörümüz şu an Ankara yolunda, bugün bizimle beraberdi. Türkiye'de bunun yarısını yaptık ve T R T canlı yayınladı dedi. Herhalde bu, bu çapta Türkiye'de ilk olacak. Bolu'ya ve Türkiye'ye örnek olması dileğiyle.
Teşekkür ediyoruz.
Kapatabiliriz.
Bence şöyle bir hayır konuştursaydık.
Ha doğru, herkese herkese bir şey yapalım.
Tabii canım. Aa. Bana verme, bana verme, yok öyle.
Kapat. Çekiyor, çekiyor, çekiyor şu an.
Devam mı?
Çekiyor, tabii.
Hmm.
Şöyle yaparsak.
Siz organizatörlerden?
Yaklaştırır bir de ya bu kadar.
<laughs>
<laughs> Bir de böyle.
Ben de gel dediler, geldik hesabı.
Bir de geniş açı. Şu anda Kaymakam Bey bile çekiyor.
Doğru.
Hadi ya.
Geniş açı. Evet, balık gözü olduğu için.
Evet, buradan görüyorum gözüm. Bana bakıyormuş gibi görünüyor.
<laughs> Şu açıdan.
Herkese kendine bakıyormuş gibi görünüyor.
Güzel bir gündü.
Evet.
İnan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Sevgili eşine de.
Geliyor.
Evet, yavru kurtların <laughs>
Annesi.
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 Oymak başısı.
Oymak başı.
Oymak başısı.
Tahtası eksik, tahtaları eksik
Tahtaları eksik yalnız.
<laughs> Tamamlayacağız inşallah en kısa zamanda.
olsa da.
Evet, evet.
Çok güzel bir gündü. Teşekkür ediyorum. İyi ki sizlerle tanıştık.
Evet.
on üç on dört Haziran'da neler yapacağız? Onlardan bahseder misiniz?
on üç on dört Haziran'da Sayın Kaymakamımız bahsetmiştir diye düşünüyorum. Ben geç geldim. Bahsetmişsinizdir.
Gir, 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 girin biraz.
Evet, bir de sizden duyalım.
Hı hı.
Ne yapacak?
Ee, süper bir etkinlik yapacağız.
Ufaklıklar ne yapacak o gün?
Yeni çağı tüm herkese, tüm hatta uluslararası, bırak sadece Türkiye'yi tanıtmayı, uluslararası bir tanıtım olacak inşallah.
Tabii. Evet.
Bolu Sportif Havacılık Derneğimizin adı altında olacak.
Kesinlikle. <laughs> Bolu Sportif Havacılık ve Doğa Sporları Derneği büyük katkı sağlayacak inşallah.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de hepinize teşekkür ediyorum. Yeter.
Meşale yakacak mıyız?
<laughs> Efendim?
Meşale yakacak mıyız?
Meşale yakacak mıyız?
Tabii ki, tabii ki. Kesin.
Tamam, sivrisinekleri kovmamız gerekiyor da o yüzden.
Meşalesiz olmaz.
Hallederiz.
Ay evet.
<laughs> Yaparız onu.
Siz bir şey söylemek ister misiniz İnan Bey adına?
Teşekkürler.
Bir, ama bir gösterelim en azından.
Evet, Akçam Hoca.
Şöyle.
Evet.
Tabii ama.
İnan Bey'in sevgili eşi.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Merhaba.
Kraliçemiz. <laughs>
First Lady.
Ee,
Ben de İsmail kardeşimizin daveti üzerine geldim. Ee, gölümüzün sörfe açılacağını duydum. Kaymakamımız tarafından çok sevindim. Ve oraya e, tanıdığımız ülke çapındaki bütün, hatta dünya çapındaki bütün kitesurfçüleri haberdar ettik. Umarız katılacaklar. Çok güzel bir gün olacak. Ekstrem spor sevenlerini davet ediyoruz. Mutlaka kaçırmasınlar. Ayrıca havadan çekimler yapacağız, değil mi?
evet.
Evet inşallah. Teşekkür ediyoruz.
İnan Bey'e doğru. Evet.
Bayağı bir uğraşıyor.
İnan Bey kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Biz neden buradayız?
Yemek yemek için.
Afiyet olsun. <laughs>
Haşim Lokantası'nda ne yapılır? bin dokuz yüz otuz sekizden beri millet yemek yiyor. Biz de yemek yemeye geldik.
Reklam yapmayalım. Reklam yapmayalım.
Yemek yiyeceğiz, karnımızı doyuracağız.
O zaman Haşim Lokantası'na reklam yapmayacağız. bin dokuz yüz kırk üç Tarihi Emniyet Otel.
Bugün neden acıktık?
Tamamdır.
Bugün neden acıktık? Çünkü çok gezdik.
Ne kadar zorlasa da girmeyecek oraya.
Çok e, toplantılar yaptık. Acayip kafa çalıştırdık. Biliyorsunuz beyin çok enerji harcar. Onun üzerine acıktık tabii.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Kapatalım mı? Geldi mi kapatma vakti?
Kapatalım.
Konuşmadı değil mi?
Tamam.